Tekirdağ'daki e, muhalefet belediyelerinin bilhassa hükümet kanadından destek alıp almaması noktasındaki önemli bir konu. Biliyorsunuz geçen günlerde Cumhurbaşkanımızın gündeminde de vardı ve yer aldı. İşte İstanbul'da yaşanan o makus kar e, sorunlarından sonra Türkiye genelinde e, bütçesi açıklanan illerin içerisinde e, artışları rakamsal değerlerle Sayın Cumhurbaşkanımız da ilan etti. Bu ilanda Tekirdağ'da vardı. E, belediyeler biliyorsunuz bütçeden e, gerekli desteğini zaten kanun e, kanunla alıyorlar. Bu noktada herhangi bir sıkıntı yok. Ama biz belediye başkanları seçildikten sonra AK Parti iktidarı ve hükümeti olarak kendilerine her anlamda destek olmak için her zaman yanlarında olduğumuzu her platformda dile getirdiğimiz gibi bir yürekten ve samimi olduğumuzu da kendilerine dile getirdik. Bize geldikleri ziyaretler, ziyarette de bölgemize ve ilimize yapacakları yatırımlar noktasında alabilecekleri kredilerde bizden yana hiçbir zaman olumsuz bir görüş ve cevap almadılar. Her zaman kendilerine destek olduk. Yeter ki ilimiz ve bölgemizi yerel süreçte daha iyi bir yere taşıyabileceklerine olan inancımızla, bize getirdikleri projelere olan inancımızla e, yeter ki e, şeyler örtüşsün, yaptıkları çalışmalar örtüşsün. Bu çalışmalar örtüşmediği sürece e, kredileri verip de arkadan bu hizmeti ve yatırımı alamadığımız sürece hiçbir şeyin de anlam ifade etmediğini düşünüyoruz. E, biz e, hakikaten maalesef, maalesef üzülerek söylüyoruz. Tekirdağ e, C H P belediyelerinin çok verimli çalışmalar sergilemediğini hem ilçede hem ilde bunu yakinen de görüyor ve takip ediyoruz. Bu noktada da gerçekten üzüldüğümüzü de dile getirmek istiyoruz. Biz her anlamda, her ortamda iktidar partisinin vekili olarak da desteğimizi zaten onlara, kendilerine de iletmiş durumdayız. Bu noktada hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Tabii ki devletimizin çalışmaları, hükümetimizin çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Ama malumunuz ülke olarak bir Covid on dokuz salgın sürecini yaşıyoruz. E, tüm dünyanın etkilendiği küresel kriz anlamında e, bir süreçten geçiyoruz. Tüm ülkelerin belki de sağlıkla imtihan olduğu günleri yaşıyoruz. İşte e, bu süreci de yaşarken bir taraftan ülke olarak hem büyümek, hem yatırımları devam ettirmek, hem her alandaki çalışmalarımızı tüm hızıyla gerçekleştirmek için elimizden gelen gayretle çalışıyoruz. Çalışmalarımız ortada. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, AK Parti iktidarı olarak tüm gayretimizle yapılması gereken gerek yasal düzenlemeler, gerek yatırımlar, yatırımlar anlamındaki sürecimiz devam ediyor. Tabii ki bölgemiz adına biz de üç vekil olarak öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Mustafa Şentop hocamızın öncülüğünde ve diğer milletvekilimiz Mustafa Yel milletvekilimiz de her platformda, her bakanlıktaki görüşmelerde e, ilçelerimizin sorunlarını, sıkıntılarını, ihtiyaçlarını her ortamda paylaşmak için elimizden gelen tüm gayreti ortak istişare ile birlikte sürdürüyoruz. Evet, gerek milli eğitim alanında, gerek sağlık alanında, diğer alandaki eksikliklerimiz neyse gerekli bakanlıklara yaptığımız hazırlıklarla dosyaları vererek bunların da takibini tabii ki yapıyoruz.
Ee, biz bir milyon seksen bin nüfus ve bu arttı, belki de dün itibariyle açıklanan bir milyon yüz otuz üç bin oldu.
bir milyon yüz otuz üç bin.
Nüfusa sahip bir büyük şehiriz. Ee, büyümeyle birlikte bu büyümenin getirdiği ihtiyaçları da e, çok iyi biliyoruz. E, biliyorsunuz milletvekili sayımız da bu bağlamda e, sekize çıktı. E, bölgenin büyümesi bir anlamda evet bizim için avantaj, bir taraftan da tabii getirdiği dezavantajlar da var. Bölgenin buna e, uyum sağlaması için de gerekli yatırımları e, yakinen takip ediyoruz. Evet, okullarla alakalı söylediğiniz yatırımlarla ilgili Milli Eğitim Bakanımızla geçen bir iki hafta önce görüşmemizi de yaptık. E, zaten e, yakinen kendisi de biliyorsunuz e, görevi aldıktan sonra hızlı bir şekilde ihtiyaca binaen hem bir taraftan ilimizdeki deprem göç güçlendirmelerine yönelik çalışmaları hem de okul ihtiyacına binaen yapılması gereken çalışmalara da bize her anlamda destek olacağını söyledi. Zaten biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nda bir yandan da üyesiyim ben. Bunun yanı sıra da hem Tekirdağ'da hem kendi ilimde, İl Kadın Kolları Teşkilatlarında hem de bölgede kadınlarla ilgili uzunca sürede siyaset yapmış biri olarak maalesef tabii ki duyduğumuz her kadın cinayeti, kadına yönelik her, her saldırı bizim içimizi belki sizlerden üç kat beş kat çok daha fazla acıtıyor. Bu bağlamda da hem Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nda yasal düzenlemelerle ilgili biliyorsunuz biz iktidar olduğumuz günden beri kadın hakları ve e, her alanda kadının haklarının iyileştirilmesi noktasında hem yasal düzenlemelerle hem de birebir istişarelerle istişare kanalını işleterek e, süreci götürmeye devam eden kurumsal bir partiyiz. E, hem Genel Merkez Kadın Kolları nezdinde hem de meclis nezdinde yasalaştırılması gereken kanunlar nezdinde de çok önemli adımlar attık bu bağlamda. İşte altı bin iki yüz seksen dördün gelmesi, buna yönelik bunlarla alakalı yapılan diğer kanunlardaki revizyonlarla birlikte kadın haklarının güçlendirilmesi yönelik çalışmalar var. Evet, kadın cinayetleri de bence bir e, toplumsal e, süreç bu. Hakikaten e, hiçbirimiz hiçbir kadına, kadının kılına veya toplumdaki hiç kimsenin kılına zarar gelmesini bir kere asla istemeyiz. E, bunlar maalesef yaşanıyor. Yaşanması bizleri de üzüyor. E, KEFEK Komisyonu olarak bunlarla ilgili yapılan araştırmalar ve çalışmalar da devam ediyor. E, İnşallah buna yönelik zaten biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı, Aile ve Sosyal Bakanlığı ile birlikte hep birlikte bakanlıkların ortak konsensüsüyle de bunları önlemek adına e, şönümler kuruldu, yapılan bir sürü icraatlar var. KADES programları var İçişleri Bakanlığımızın. Yani e, kadın cinayetlerini önlemeye yönelik her türlü tedbire yönelik hem tedbir hem de kanun ve yasal anlamdaki düzenlemelerle birlikte hayata geçiriyoruz. Amacımız e, hiç kimse kimseye şiddet uygulamasın. Ne bir kadın, ne bir çocuk, ne bir erkek, kimsenin şiddet görmediği bir toplumda yaşamak. Tabii bunu Belki e, en önemli ayağı da aile içi ilişkilerle düzenleyerek, e, aile içi eğitimlerle düzenlemeler yaparak ve bunları geliştirerek bu anlamdaki çalışmalarla düzelebileceğine inanıyoruz biz. Çünkü e, kadını döven, erkeği yetiştiren de bir kadın olduğu için en önemli ivmenin buradan yol alınabileceğini düşünüyoruz. Her türlü konuyu konuşuyoruz, tartışıyoruz ama buluştuğumuz tek ortak nokta toplum yapımızdaki, ataerkil erkil yapısındaki değişiklikler ve değişim. Bu süreci biz aile içi eğitimle çözebileceğimizi düşünüyoruz. Yoksa diğer ülkeleri kıyasladığımızda ve diğer ülkelerdeki oranlara baktığımızda Türkiye'de bu oranın bu kadar da yüksek olmadığını, bunun gerek muhalefet tarafından, bu alandan siyaset üretmeye çalışanlar tarafından bir algı politikasıyla da e, yeni bir alan açılmaya çalıştığını da farkındayız. Dünya ülkelerini kıyasladığımızda Türkiye bu oranda ve bu anlamda yüksek bir sırada da değil. Bunu da biz istatistiksel olarak inceliyoruz ve biliyoruz da. Teşekkür ediyorum.